Kombilerimizi yaz ayarından kış ayarına nasıl getiriyoruz onu gösterelim. Bu kombimiz bizim yoğuşmalı dijital bir kombi. Bakın üzerinde zaten düğmeleri var. Bu petek, bu sıcak su. O zaten açık bizde. Banyo ve mutfağa giden su. Petek düğmesine dokunuyoruz. Bakın orada zaten çarpı var. Kapalı demektir. Dokunduğumuzda bakın off diyor. Bunun derecesini arttırıyoruz. Bakın bizim otuz beşte şu anda yeterli bize. OK diyoruz. Ve bu hemen devreye giriyor ve açılıyor. Başka bir işlem yapmaya gerek olmadan kendisi açılıyor. Bir de bar seviyesine bakalım. Bir daha dokunduğumuzda şurada bar seviyesi çıkması lazım. Bakın bir nokta sekiz, o da uygun. Bu şekilde ayarladık.